Sevgili danışanlarım, gerek TikTok hesabımda gerek Instagram hesabımda hocam dil, cilt tipimi nasıl anlarım, nasıl anlarım diye sorular geliyor. Şöyle yapabilirsiniz. Tabii benim gibi uzman çalıştıran bir eczaneye gidip analiz yaptırabilirsiniz. Ama eğer öyle bir durumunuz yoksa sabah kalktınız, yüzünüzü hiç yıkamayın. Bir on on beş dakika bekleyin. Daha sonra bir kağıt peçete alın. Alnınıza bastırarak, ovalayarak bir iki dakika bekletip çekin. Eğer peçete kupkuruysa alnınız kuru. Daha sonra yanağınıza, iki yanağınıza, daha sonra çenenize ve burnunuza süreceksiniz. Eğer peçete kupkuruysa, yani bir, iki, üç, dört ve beş noktada kupkuruysa cildiniz kurudur. Ama bir yerde peçete ıslaksa, atıyorum alnınızda, burnunuzda, çenede, cilt ya, e, karmadır. Ama her yerde peçete ıslak çıkarsa cildiniz yağlıdır. Teşekkür ediyorum herkese bu videoyu izlediği için. Sevgiler, sağlıklı günler diliyorum herkese. Hoşça kalın.